Yıkın heykellerimi. Ey milletim, ben Mustafa Kemal'im. Çağın gerisinde kaldıysa düşüncelerim, hala en hakiki mürşit değilse ilim Kurusun damağım dilim Özür dilerim Unutun tüm dediklerimi Yıkın diktiğiniz heykellerimi Özgürlük hala en yüce değer Değilse eğer Prangalı kalsın diyorsanız köleler Unutun tüm dediklerimi, Yıkın diktiğiniz heykellerimi. Yoksa çağdaş medeniyetin bir anlamı, Ortaçağa taşımak istiyorsanız zamanı, Baş tacı edebiliyorsanız sanatın içine tüküren adamı, Unutun tüm dediklerimi yıkın diktiğiniz heykellerimi Yetmediyse acısı şiddetin savaşın anlamı kalmadıysa yurtta sulh dünyada barışın eğer varsa Ödülü silahlanmayla yarışın. Unutun tüm dediklerimi, Yıkın diktiğiniz heykellerimi. Özlediyseniz fesipeçeyi, aydınlığa yeğliyorsanız kara geceyi. Hala medet umuyorsanız, şıhtan, şekten, dervişten şifa buluyorsanız muskadan, üfürükçüden unutun tüm dediklerimi yıkın diktiğiniz heykellerimi eşit olmasın diyorsanız kadınla erkek kara çarşafa girsin diyorsanız yobazın gazabından ülkerek diyorsanız ki okumasın kadınımız kızımız budur bizim alın yazımız unutun tüm dediklerimi yıkın diktiğiniz heykellerimi Fazla geldiyse size hürriyet cumhuriyet özlemini çekiyorsanız saltanatın sultanın Hala önemini anlayamadıysanız, millet olmanın, kul olmanın, ümmet kalın, fetvasını bekleyin, şeyhülislamın, unutun tüm dediklerimi, yıkın diktiğiniz heykellerimi, rahat bırakın beni. Süleyman Apaydın'dan Recep Çakal